Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown.
Çok eğlenecek, çok gülecek, çok şaşıracaksınız.
Seninle başım dertte. Nefes kestim, göz kamaştırdım.
Aylardır beklediği an geldi. Nurgül Yeşilçay'la buluştuk.
Nasıl?
Bir şey söyleyeyim 6 aydır ben bu anı bekliyorum.
Bombalara hazır olun. Nurgül Yeşilçay önce güzellik sırlarını,
Ablanızdan <laughs> diyorlar. Öğren bunları.
sonra sevgilisinden aldığı tuhaf evlenme teklifini ilk kez anlattı.
Daha tuhaf da bir teklif. Ve şarkı yazmış falan.
Bu pazar sohbetine bayılacaksınız.
Ben seni hiç ağlatmam, soğanları ben doğrarım falan.
Harika bir pazar sohbeti için öncelikle harika bir sohbet arkadaşınız olmalı. Ömür Sabuncuoğlu bu hafta bakın kimi konuk ediyor.
Hem çok başarılı hem çok güzel. Hem hüzünlendiriyor hem güldürüyor. Bu pazar konuğum Türkiye'nin en başarılı kadın oyuncularından sevgili Nurgül Yeşilçay. Nurgül'cüm hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özlemişim.
Nihayet. Evet ya kaç yıl oldu? Biz onu hesaplayamadık gerçi kaç yıl olduğunu.
Bayağı oldu. Hesaplayamadık az önce evet biz.
En az bir beş yılı falan var.
Var. Ne var ne yok nasılsın?
İyi vallahi çok iyi.
7 Ekim'de izleyiciyle buluşacak Kim Bu Aile filmiyle sinemaya geri dönüyor Nurgül Yeşilçay. Filmden açalım sohbeti.
Film vizyona giriyor 7 Ekim'de.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Biraz anlatmak ister misin?
Aa, anlatmaya çalışayım. Yani çok da şey yapmadan. <laughs> Ee, Cengiz'in oynadığı karakter bir komiser. Onun bir mafyayı çökertmesi gerekiyor ve bu mafyayı da çökertmesi için bir aile bulması gerekiyor. E, a- toplama bir aile e, oluyoruz biz de.
Hı hı.
Eğlencesi bol filmin en eğlenceli karakterini canlandırıyor Nurgül Yeşilçay.
Pavyon demeyelim de gece kulübünde çalışan bir kadın diyelim. Ee, işte ötekisi yan kesici, birisi hırsız, birisi bilmem ne falan filan bir aile oluyoruz. Hem aksiyon var işin içinde, tabii zaten polis olduğu için oradan. Ee, hem de komedisi bol. Ee, güzel, çok seyirlik, sinemada seyirlik bir film oldu.
Oğlum diye getirdiğin adam cepçi cepçi. Evin hanımı diye de bari pavyondan birisini getir olsun bitsin.
Siz Menekşe ablayı tanıyor musunuz ya?
Yapma. Vallahi ya.
Aksiyon dolu bir film Kim Bu Aile?
Bu arada ilk aksiyon filmin değil mi bu senin?
Ya aksiyon demeyelim de. <laughs> Ben değil de Cengiz bayağı yani her tarafı yara bere içinde kaldı. Ama ben tabii.
Gerçekten.
O sahneleri çekmek için Kore'den gelen özel yönetmenle ilk başta pek anlaşamamış.
Adam bana gösteriyor bir şeyler. Ben tabii ki yapamıyorum. Niye yapayım ki sen? Niye yapabileyim?
Ee, sonra neden yapamıyorsun dedi. Neden yapayım dedim. Sonra yaptık.
Aha.
Oldu ama e, tabii ki bir şey değil. Bir Beste Kökdemir olmadık yani.
Tamam ondan sonra artık gelir teklifler herhalde.
Gelir de ben yapmam.
Aksiyon.
Her zaman yanındayız evelallah.
Gebersin hepsini!
Filmde bir de yemek sahneleri var.
Peki bir de yemek yapıyorsunuz. Bir tavuk olayı var.
Evet. Tabii.
Peki
Biz işte o mafyayı çökertmek için aile oluyoruz ve o aile e, tavukçuyu alıyor ama şey paravan olarak aslında alıyor. Abi bir tutuyor tavukçu. Bütün dünyadan gelen gelene yani.
Her oyuncunun bir hayali vardır mekan açmakla ilgili. Onun var mı?
bir ara herkes de vardı ya böyle bir restoran açacağım işte bir Ege kasabasında.
Aa evet güneye gideyim.
Oldu mu hiç sende?
Bende olmadı ama oluyor. Geliyor bana da.
En büyük isteği de İstanbul'dan uzaklaşmak.
Ya İstanbul'un trafiği çok. Yemin ediyorum bir yerden bir yere artık hiç gidilmiyor yani. Bana da bir geliyorlar. Köy ya.
Köyde.
Ha, köyde böyle sakin.
Gelelim mutfak maceralarına.
Peki sen iyi misindir mutfakta?
İyiyim tabii. Aa çok iyiyimdir. Ama desen ki hangi yemeği yapıyorsun?
Hı hı.
Az yapıyorum ama öz yapıyorum.
Peki Necati Bey yapar mı?
Yok ben daha iyiyim.
Gerçekten mi?
Tabii.
Söze katılıyor musun yani gerçekten erkeğin kalbine giden yol mideden geçiyor mu?
E, güzel yemeği seviyorlar. Gidebilir.
Gidebilir.
Gidiyordur da.
Hiç yaptığın oldu mu böyle?
Gitmişliği de olmuştur.
Olmuş mudur?
Filmde bir şarkıcıyı canlandırıyor Nurgül Yeşilçay.
Sesin güzel. E, Zaten söylüyorsun. Filmde söylüyor musun şarkı?
Ya söylüyorum ama nesi güzel ya.
Nasıl ya?
Hayır şey değil. Hayır şimdi bizim kadının kötü söylemesi lazım. Detone olması gerekiyordu. Çok zorlanmadım.
Hangi şarkıda detone oldun?
E, Seninle başım dertte. Devamını söylemeyeceğim.
Konumuz güzellik. Hayli formda görünüyor. Bu halini özetlemeye başladığımızda mest oluyor.
Peki bu yaz seninle ilgili biliyorsun bütün haberler şöyle çıktı. Ee, Fittiyle göz kamaştırdı. Nefes kesti.
Nefes kestim. Göz kamaştırdım. Bir şey söyleyeyim 6 aydır ben bu anı bekliyorum.
Nasıl?
Ben bunun için uğraşıyorum. Sen beni filmde görsen böyle böyleyim yani.
Valla şu anda da maşallah zaten.
Şu anda şöyle şöyleyim.
Evet.
Bu forma ulaşmak kolay olmamıştır.
Şu anda da maşallah zaten.
Şu anda şöyle şöyleyim.
Evet. Harika yani.
Meğer ben gece yemek yemeyip sabah da aç karnına yani o 16 saat açlık şeyi var ya diyeti.
Aha.
Onu çok kolay yapabiliyormuşum.
E, Kahvaltıyı da geç ediyorsun. Öğlen falan.
Kahvaltıyı da geç yapıyorum.
Bence çok işe yarıyor.
E, çok iyi.
Bir de arada da dikkat ediyorum. Ya o yediğimde de şey falan yemiyorum. Ya ona da dikkat ettim.
Şurada mak- makaronlar duruyor önünde mesela.
Hayır canım asla asla. Ya biraz şunun tadını çıkarmak istiyorum.
Okey.
Sıkılana kadar. Biraz daha nefes keseyim ya lütfen.
Filmin önümüzdeki hafta içindeki galasında şahane bir Nurgül Yeşilçay görecekmişiz.
Çok güzel olacağım. Başlık çok güzel olacağım.
Bilenler bilir, Nurgül Yeşilçay'ın kendine has güzellik sırları vardır.
Başka sırların da varmış galiba böyle yumurta akı falan bir şeyler yapıyormuşsun.
Neymiş? Aa evet.
Ne ne onlar?
Yumurta akı çok işe yarıyor.
Gerçekten mi?
Bak şimdi ama günlük. Yani böyle e, sürekli şey değil. Böyle bir gerginlik veriyor yumurta akı. Şimdi bak benim mesela göz altları böyle ya.
Aha.
Yumurta akını böyle fırçayla süreceksin tamam mı? Bekleteceksin böyle 20 dakika falan. O bir kuruyacak. Ondan sonra hafif yıkayacaksın. Sonra nemlendiricini sürüp öyle makyaj yapacaksın. O bayağı geriyor. Öğren bunları.
Mesela bir selülit formülü bile var.
Bence mesela selülite falan kahve. O filtre kahve yapıyorsun. Türk kahvesinin telvesi de olur.
Onu yüze sürüyorlar.
Yüze de sür.
Onu
Balla karıştır sür. Oh mis. Kahve kahve.
kahve, filtre kahve mi?
Tabii. O filtre kahveyi yaptın ya filtrede kaldı.
Aha.
Onu sür. İyi geliyor.
Nurgül Yeşilçay'dan.
Ablanızdan <laughs> tiyolar.
Resme merak sarmıştı pandemi döneminde.
Peki e, resim nasıl gidiyor onu merak ediyorum.
Resim iyi gidiyor. O ben pandemiden önce bir sergi açtım biliyorsun zaten.
Evet.
O sergide iki gün sonra her şey kapandı.
Hı.
Aa pandemi oldu falan olduk. Onlar bir gitti, elden çıktı. Şimdi yeni bir seri yapacağım. Ergen serisi. Çok ergenlerle <laughs> şey yaptığım için. O da çok güzel olacak.
Bir atölye bulması gerekiyor yeni sergisi için.
Yani kafamda oturttum ama atölye lazım <laughs> arkadaş.
Yok mu?
Yok, atölyem yok şu an.
Şimdi
Şöyle metrekarelerini falan yazarız aşağıya.
Nurgül Yeşilçay demek, eğlence demek. Onu en son yeğeninin düğününde döktürürken görmüştük.
en son yeğeninin düğününde bayağı yetenekli olduğunu <laughs> gördük dansla.
Çok yetenekliyimdir. <laughs> Ya ben eskiden bayağı dans ediyordum. Bayağı modern dans falan yapıyordum aslında ama eskiden yani.
Niye?
Benim oğlan falan yani çok aile düğünü oldu o. Aile düğünü olunca da bir saatten sonra hepimiz saldık.
Herkes pistteydi. Yalın ayak.
Tabii tabii çok yani aile içindeydi. O yüzden çok eğlendik yani.
Düğün demişken yılan hikayesine dönen bir evlilik öyküsü var. Sevgilisi Necati Kocabay'la evleneceğini söylediğinin üstünden 3 yıl geçti.
Senin düğün mü oldu?
Düğünden düğüne bağladım. Ne oldu hakikaten benim düğün?
Hala bekliyoruz. Kaç sene oldu?
Hani birileriniz yapacaktı, bizi çağıracaktı düğüne.
Öyle miydi?
Tabii canım.
Bizde mi şimdi top?
Tabii siz de. Ben bunu magazinle de konuştum. Magazin de şey dedi, aa biz de yaparız. Nurgül Hanım çağırırız sizi falan dedi. Hiç görmedik yani.
Ne zaman, hangi tarihler müsait? Ayarlayalım o zaman biz.
Daha konuşuruz yani.
Yaza mı?
Ya ayarlayın siz biz geleceğiz işte. İmza atacağız çıkacağız biz okeyiz yani.
Evlenme teklifi de yapılmıştır herhalde.
Teklif yapıldı değil mi bu arada?
Tabii tabii.
Ha, sıkıntı yok orada.
Yok.
Tamam.
Orada sıkıntı yok. Hatta tuhaf da bir teklif. Ve şarkı yazmış falan.
Öyle mi?
Evet. Belki de o yüzden mi erteleniyor?
O tuhaf şarkıyı merak ettik doğrusu.
Şarkının sözlerini hatırlamıyorum ama gerçekten enteresan bir şarkı yani şey.
Kendi mi söylemiş? Söyledi.
Kendi söylemiş.
Aa, güzel midir ses?
Değildir sesi. <laughs> Ben seni hiç ağlatmam, soğanları ben doğrarım falan.
Aa, rap kıvamında mı?
Ne oldu bilmiyorum ben anlamadım.
Gülüyor sohbetin başından beri. Bu onun aşk alameti farikalarından biri.
Peki aşık olduğunda çok değişir misin?
Ben gülüyorum ya. Çok gülüyorum, her şeye gülüyorum. Yani çok daha up oluyorum. Böyle bir yüksek oluyorum.
Oğlu Osman Nejat artık kocaman oldu. Evrilen anne oğul ilişkileri ne durumda?
Nasıl ilişkiniz nasıl evrildi peki?
Ya ergenken pire ergenlik dönemi denen bir şey var. 13-16 yaş. O bence en sıkıntı o. Bak 16'dan sonra daha bir rahatlıyor. Çünkü daha genç olduğunu düşünüyor. O 13 ile 16 çocuk desem değilim, ergen desem değilim falan o da kendi şeyini bulamıyor. Ne olduğunu bulamıyor. O yüzden orada biraz bence sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Sonrasında geçiyor.
Oğlunun komik durumlarını anlatırken çok eğleniyor.
Bence komik ama. Ya sesini kalınlaştırarak konuşuyor mesela dışarı çıktığında. Evde böyle anneciğim bicici falan filan ya da gelir yatar senin kucağına sevdirir kendini. Dışarı çıkar çıkmaz sakın bana dokunmayacaksın sakın öpmeyeceksin beni.
Aa, değişiyor.
Sakın arkadaşlarımın yanında öpme. Sesini böyle kullanmaya çalışıyor. Çok komik bir şey.
Bu yıl Altın Portakal jürisinde olacak. Olaylarıyla bilinir Altın Portakal.
Altın Portakal e, başlıyor bu e, bu hafta sonu.
Evet, Altın Portakal'a gidiyoruz jüri olarak.
Evet, portakallar
Kesin patlayacak ya. Kesin patlar bence.
patlar mı?
Ya herkes bekletmiş filmini. <clears throat> Çok iyi filmler var. Bir kere çok şanslıyım. O filmlerin hepsini toptan izleme şansı bulacağım.
Evet.
Geçen yılki Tamer Karadağlı Nihal Yalçın vakasından daha büyük bir olay bekliyor kendi adına.
Geçen senekini ben hiç bakmadım ya.
Olaysız mıydı?
Neydi ki geçen seneki olay? Tam şeyleri biliyorum. Nihal Yalçın vardı. Tamer Karadağ. Bence yeterince büyük değil ki o.
Değil miydi o?
Yok.
Evet.
Bence bu sene daha büyükleri olur gibi.
Birilerinin hayatları film olmaya başladı. Bir gün onun da filmi çekilir mi acaba?
Hayatın Nurgül beyaz perdeye aktarılsa kim oynasın senin gençliğini?
Ben Afra'yı beğeniyorum. E, tip olarak da sorduğun için şeyi söylüyorum.
Hı hı.
O olabilir bence. Yaşlılığımı ben oynarım. Bebekliğe de buluruz birini. <laughs> Partnerler zor olur.
İnşallah daha çok e, film çek, daha çok tiyatroda ol.
İnşallah.
Seni bol bol izleyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
İyi pazarlar diliyorum herkese.
İyi pazarlar.